Peki. Eğer gerçekten birinci olursan ben Oktay ailesindeki herkesle birlikte annenin mezarında baş koyacağım ve yüksek sesle söyleyeceğim. Oktay ailesi kördür diye.
Baba.
Dede!
Her ne kadar bu dünyanın insanı olmasam da doğduğum andan itibaren seni annem bildim. 7 yıl önce benim gibi bir dilsiz doğurduğun için Oktay ailesinden kovuldun.
Ne duruyorsun öyle? Hadi şunları topla.
Affedersiniz. Bugün mesai yapıp yine 50 lira kazandım. 24 tarihin tam setini almak istediğini söylemiştin ya. 1000 lira eksik var ama yakında alabileceğim.
Bugün bütün Oktay ailesini dize getireceğim. Yarınsa Oktay ailesindeki herkes kendi rızasıyla senin mezarına gidip 3 kez eğilip 9 kez baş koyarak secde edecek ve diyecekler ki Oktay ailesinin gözü var ama kör olmuş.